Hepinize arkadaşlar, ben Sarp, bu Sarp Kayacık kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale'de büyücüleri çektik. Şimdi de ejderhaları çekeceğiz.
Ejderhaları karşılaştıracağız. Şimdi e, hani Henrik mi alsın kuleyi artık?
Kanka kulelerimizi alalım. Tamam arkadaşlar, ben şimdi buraları keseceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz şimdi kulelerimizi aldık. Mega'yı hemen köprünün başından attım. Attım.
Köprünün başından niye oğlum?
Şimdi sen cehenneme at kanka. At cehenneme. Ben de elektroyu attım. Okey.
Şimdi elektro cehenneme vurursa kötü olur.
Vuruyor.
Vurmuş. Aga be.
Vuruyor be. Oha. Nane arkadaşlar.
Evet, şu an elektro...
Bu elektro büyücü, bence bu elektro büyücü diyorum. Arkadaşlar şu elektro ejderhaya alışamadım. Ben buna E K diyeceğim.
Ben de şu sağ, sağdan yürüyeyim bari.
<laughs> İçinden geçti.
Kanka bunlar şimdi kuleyi falan almasın.
Nasıl engelleyeceksin? Kanka alırlar valla, manyak gibiler çünkü. Ya zıpladı. Aga, aga be. Bu da tuhaf tuhaf sesler çıkarmalar. İnsanlar yanlış anlayacak. Ne yapıyor bunlar diyecekler. Şimdi ben bunları böyle rastgele atıyorum.
Şimdi şimdi kule arkasına atak kanka.
Yok ya. Şimdi sadece normallerden atalım. Sadece ikisini.
E, yenecek ki zaten.
Kanka arkadaşlar görsün.
Ne olur olmaz yani.
İnanmayanlar falan. Zaten on saniye kaldı. İki kat şey.
Atıyoruz mu?
Evet şimdi köprünün hemen şeyinden üç, iki, bir attım. İkisi de geldi şimdi. Bakalım. Cehennem efsane ama yapacak bir şey yok. <laughs> Kazanın da yavru ejderle yapacak.
Ben bu
Arkadaşlar ben niye yavru ejder, hani enderler, çünkü destansı ve efsaneden düşük olduğundan dolayı.
ben sağ kuleyi almaya çalışıyorum her zamanki gibi.
Arkadaşlar şeyi bitirdiğimizde maçı Batu her zaman kazanmış gibi gözükmek istiyor. Çünkü klanda <laughs> Uuu falan yazıyorlar ya.
Allahu Ekber.
Mega'yı, ben niye Mega'yı attım lan?
Ben de arkasında cehennem attım. Sen, sen de oraya elektro at, atmadın.
Atmadım.
Teşekkür ederim. Al.
Arkadaşlar şimdi biz e, yavru ejderi yapmak üzere gidiyoruz.
Görüşürüz.
B Y V. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kanka kulenin arkasına bir mega.
Ama yine ya yavrulara hızlı ama ben sonra atsam olur mu?
Ben atıyorum onu.
Çok hızlı çünkü.
Attım.
Attım ben de. Bak.
Oha gerçekten hızlı lan. <laughs>
Hıza bak. Şimdi
Evet. Aha, elektriğe vuramıyor.
ben şu sağ kuleye bir şey yapayım da. Yani.
Bu sefer ben alacağım.
Evet arkadaşlar, evet, evet.
Oho bayağı farklı aldı.
Bak.
Yüzde yüz.
Yalnız şu an hala alma ihtimali var yapmalarını.
Evet arkadaşlar şimdi zaten teke tek yapacaktık. Teke teke de görüyorsunuz şu an.
Evet.
Biz no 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 olmaz.
Al yani çok az.
Bir, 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 bir. Bir kere daha yani.
E bir kere de yapacağız zaten.
Tek tek.
Arkadaşlar mesaj için özür dilerim. Bana mesaj geldi. Hangi cibiliyetsiz attı. Evet arkadaşlar atıyorum.
Kulenin başında attım. Hadi bakalım.
Bakalım hangisi daha iyiymiş.
Hoppa. Hoppa.
Bak işlevsel bakımdan elektro büyücü çok daha iyi ama. Doğru söylüyorum.
Elektro büyücü, evet.
Ya <laughs> kafayı sıyıracağım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ben buna elektro büyücü diye isim geliyor. Elektro, e, neydi? Elektro ejderha.
Ee, ben ben sağ kuleyi almaya çalışıyorum. Ama alamıyorum.
Asla. <laughs> Çünkü bu saf bana bırakmıyor sağ kuleyi.
Ama ayıp yani.
O ne o neydi lan?
<laughs> Arkadaşlar biz halledip gelelim.
Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Bir de yavru ejderle cehennemi karşılaştıracağız arkadaşlar. Biz halledip geliyoruz. Arkadaşlar burada like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa küserim. Evet arkadaşlar şimdi yavru ejderle cehennemi yap yapacağız. Ee, keseceğim şimdi. Çünkü kutulu şey kaleleri alalım. Çünkü çok uzun sürüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi kulenin tüm arkasından atacağız ana kulenin.
Atıyoruz.
At kanka.
Attım.
Arkadaşlar burada biz şey bu video durduktan <laughs> bu kaydı başlatmadan önce çok gülüyoruz. Onu da söyleyeyim.
Yani o yüzden zaten kapattığımızın şeyi nedeni diyebiliriz.
Evet başlıyoruz arkadaşlar. Şeyi
E şimdi yani
çok belli aslında ama.
aslında yani biraz biz ne olur ne olmaz bir de tek karşılaştıralım.
Tamam yeter. Evet, aslında kimin alacağı belli de neyse. Kanka bence elektro ejderha cehenneme karşı bir tuzak.
Kule desteğiyle alıyor şey havrajları.
Evet.
Yani.
Yani sen daha ne olsun istiyorsun ki yani? Vallahi bence yavru ejderha gayet güzel.
Evet, şu an benim geldi.
Yerine geldi. Kulenin hemen hemen kulede.
İş.
Yok kanka burada burada.
Kulenin. Evet, tamam. üç, iki, bir.
Attım.
Attım.
Güzel. O cehennem baba gibi duruyor. Yavru ejderha da bebek.
Yani adı üstünde.
İsminden de belli zaten.
Şimdi ben hemen
Hmm. <laughs> Yavru ejder mükemmel bir şekilde kazandı. Ee, kesinlikle kazandı bu arada. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün üç e, ejderhayı tanıttık.
bugünkü mü yani? Bugünkü.
Aynen. Bugünkü videomuz bu. Ha, iki tane çektik.
Ee, videoların yayınlanacağı yani biz şu an bilmiyoruz ne zaman şey yapacağız falan.
Evet. Çünkü bir tanesini bu akşam yollayacağım.
Yani.
Evet arkadaşlar boş yapmaya devam ediyoruz. E, kendinize iyi bakın.
Hayır, hayır, hayır.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.